Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Limit Yayınlarına ait TYT Türkçe Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Öncelikle kaynağımızın boyutuna bir bakalım. En olarak ve boy olarak A4 kağıdı ile aynı boyutta. Hemen açalım. Arkadaşlar içindekiler kısmı bu şekilde 8 üniteye ayrılmış. Sözcükte ve söz öbeklerinde anlam konusuyla başlayıp anlatım bozuklukları konusuyla da bitiyor ve kaynağımız toplamda 416 sayfadan oluşuyor. İlk olarak ÖSYM ile Limit Yayınları'nın isabetli sorularına yer verilmiş. Daha sonra tüm soruların ayrıntılı video çözümlerine nasıl ulaşabileceğiniz burada ayrıntılı olarak anlatılmış arkadaşlar. Her bölümün başında bu şekilde konu özetleri var. Devamında kazanım merkezli sorulardan oluşan testler var arkadaşlar. Her testin başında bulunan bu karekodu okutarak da video çözümlere bakabilirsiniz. Doğru yanlış sayılarınızı yazmanız için de bu şekilde bir alan ayrılmış. Testlerin hangi konuyla ilgili olduğu da burada yazıyor. Arkadaşlar her bölümün sonunda bu şekilde karma sorulardan oluşan testler bulunuyor. Sorular tamamıyla yeni sınav sistemine uygun olarak hazırlanmış. Son olarak cevap anahtarı da kaynağın sonunda bulunuyor arkadaşlar. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşçakalın.